Üç.
Üç.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz saklambaç oynuyoruz. Mesela sadece ben saklanacağım.
Evet, ben Rümeysa'yı bulmaya çalışacağım. Bakalım Rümeysa ne kadar uzağa saklanabileceksin. Ama sakın çok uzaklara saklanma, bulamam seni, tamam mı?
Hı hı.
Nerede saymaya başlayayım? Burada sayayım. Sen buraya saklanacak. Buraya saklanma. Başka yere saklan, ben seni sayayım. Hadi.
Melis, hayır.
Bir, iki, üç.
Melis, Melis o, orada tam tapın önünde sayıyor tapı.
Tamam. Tamam. Sen git saklan, tamam mı? Hadi ben burada saymaya başlıyorum.
Bir, iki, üç, say.
Üç. Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobedir, ebedir. Şimdi arkadaşlar Rümeysa'yı bulacağız. Şimdi bakalım Rümeysa buralarda mı? Rümeysa buralarda değil. Buralara bakıyoruz. Evet, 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 evet. Şu kapının arkasına da bakıyoruz. Yok, yok, yok. Acaba buralarda mı? Buralara mı saklandı? Ya nasıl sobeledin? Nerede? Ya sobelemişsin ya Rümeysa. Nasıl sobeledin ya? Nereye saklanmıştın?
Ben bu tabunun arkasındaydım.
Ama ben seni göremedim. Sen nereye saklanmıştın?
Sen buraya, sen burayı böyle açmıştın, ben buraya girmiştim ya.
Ha, İnanmıyorum sana. Nasıl göremedim ben seni ya? O zaman bir daha sayayım.
Ben seni, ben seni, ben seni kıyafette gördüm. Ben sen oraya gittiğinde ben seni sobeledim sonra.
İnanmıyorum sana. O zaman şimdi ben bir daha sayıyorum. Sen şimdi bir daha saklan, tamam mı?
Tamam. Bir, iki, üç, say.
Anlaştık mı? Üç. Ben gidiyorum saymaya. Hadi. Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobedir. Saklanmaya ne bedir. Bu sefer arkadaşlar Rümeysa'yı bulacağım. Çünkü bu sefer onun nerede olduğunu az çok tahmin edebiliyoruz. Bakalım şimdi nereye gitmiş? Acaba buralara, mutfağa. Aa, yine sobeledin. Ya yine mi sobeledin? Ya, ya yine sobelemiş. Ya yine mi sobeledin ya? Niye yakalayamıyorum ben seni ya?
Ben, ben bu tabunun altına niye bakmadın?
Sen yine mi buraya saklandın ya? Ben tahmin edemedim buraya saklanacağını.
Ben sen buraya açarsan beni görürsün. Niye beni sobelemedin?
Görmedim çünkü ben dedim bu sefer başka bir yere belki saklanmışsındır.
Hayır, ben oraya saklanmadım. Ben, ben böyle saklandım. Sonra sen buraya aç, aç sor.
Tamam. Şimdi sen say, ben saklanacağım o zaman. Nasıl fikir?
Ben burada sormayacağım. Ses geliyor.
Tamam. Yok. Şurada say.
Şöyle.
Evet. Şimdi bekle.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bakmak yok. Be, bakmak yok. Arkanı çevir. Ay.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Evet arkadaşlar, ben buraya saklanacağım. Rümeysa bizi bulacak. <laughs> Sobe, sobe. Rümeysa beni bulamadı.
Ben on tane, on tane sobeledim.
Ama beni bulamadım. Ben de senden gizli saklandım. Hadi tamam, sıra bende. Sen git, sen saklan.
Hayır. Ben buraya saklandım.
A aynı yere saklanma. Oraya saklanma. Saklanacağın yeri bana söylememelisin bir kere.
Anladın mı?
Tamam hadi say.
Ama buraya saklanma. Ben biliyorum buraya saklanacağını. Başka yere saklanmalısın.
Tamam.
Nereye saklanacaksın?
Oraya. Hadi hadi hadi.
Söyleme bana hadi. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Say.
Hadi bay bay. Seni seviyorum.
Say.
Seni seviyorum.
Say.
Seni seviyorum.
Say.
Seni seviyorum.
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobedir. Saklanmaya ne bedir. İnşallah yine aynı yere saklanmamışsındır Rümeysa. Çünkü ben sana aynı yere saklanma dedim. Sanki şurada bir yerde bir tane el gözüküyor. Siz de gördünüz mü arkadaşlar? Ben görüyor gibiyim. Gidelim bakalım buraya bir parmak. Şurada bu Rümeysa'nın parmağı ve Rümeysa sobe.
Hey!
Ama ama ben sana ne dedim? Aynı yere saklanma. Saklanırsan seni bulurum dedim.
Melis ben bu sefer masanın altına saklanacağım ama ben sandalye çekeceğim.
Ama saklanacağın yeri söylememelisin.
Melis bu sefer buraya saklanacağım ama bak bu sandalyeyi açmayacaksın. Bir yerde buralara bakacağız.
<laughs> Söyleme nereye saklanacağını. Hadi ben sayayım, sen saklan, tamam mı? Hadi ben sayıyorum.
Aynı yere saklayacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobedir. Saklanmaya ne bedir. Şimdi Rümeysa bakalım saklanabilmiş mi arkadaşlar? Şimdi de odaya şöyle bir bakıyoruz. Rümeysa. Rümeysa burada değil. Rümeysa nereye gitmiş? Rümeysa nerede? Burada da değil. Allah Allah. Rümeysa bakalım acaba buralara gelmiş mi? Buralarda da yok. Şuralara bakıyoruz. Burada da yok. Ah! Gördüm seni, seni gördüm seni ya. Gerçekten yine sen kendin saklanabildin ya. Nereye saklandın?
Melis ben buraya saklanmıştım.
Buraya mı saklanmıştın? Bulamadım seni ya. Sen çok akıllı bir hareket yapmışsın.
Melis, Melis ben tam buraya, ben buraya tam daha tane yapmıştım. Buraya saklanmıştım. Sen hiç görmedin.
Sen çok iyi bir fikir bulmuşsun. Çak bakalım. Çak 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 çak. Güçlü. Oo, daha güçlü. Vay canına, işte bu, işte bu.
Şimdi ben seni bulacağım ama bak buraya saklan. Buraya saklanma.
Abi benim saklanacağım yeri sen söylememelisin. Ben senden gizli saklanmalıyım.
Melis, Melis bir şey diyeceğim de oraya saklan lütfen.
Lütfen. <laughs>
Tamam.
Gözünü açmak yok sakın arkadaşlar. Rümeysa gizli gizli bazen gözlerini açabiliyor. Onu bakıyoruz. Hadi saymaya devam et, ben saklanayım.
Melis ama bak oraya saklanma diyor buraya.
Sen benim saklanacağım yeri bilmemelisin. Saklanmaç, sen beni arayıp bulmalısın. Hadi.
Melis ya bir şey diyeceğim buraya saklan buraya.
Tamam.
Bir tek beş at.
Bir, iki, üç, dört.
Ya ama niye açıyorsun gözünü ya? Açma. Sen beni açarsan görürsün, öyle olmaz.
Melis sen çok büyüksün. Ben seni görüyorum.
Doğru söylüyorsun. Ben biraz büyük olduğum için sen beni görebilirsin.
Nereye saklanacağım? Buraya saklanmış.
Oraya saklanamam aşkım.
Çok büyüksün çünkü ben sığarım.
Çünkü benim boyum çok uzun.
Ben çünkü buraya sığarım ben. Ben küçüğüm olduğu için ben sığarım buraya. Bir de bir de bir de Yaz abi bile sığmaz.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun. O zaman
Yaz abim benim abim.
evet doğru ya, senin abin. O zaman şimdi son kez ben sayıyorum ve sen saklanıyorsun.
Tamam.
Anlaştık mı? Hadi. Hadi ben nereye saklanacağını bana söylemiyorsun, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum saklanmaya ne B'dir, sol B'dir. Umarım bu sefer gerçekten güzel bir yere saklanmışsındır Rümeysa. Bakıyoruz ve bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. İnşallah Rümeysa aynı yere saklanmamışsındır. Şuralara bakalım. Rümeysa nereye saklandı ya? Rümeysa nereye saklandı? Oo, masanın altında da yoksun. Neredesin acaba? Ya yine mi buradasın sen ya? Seni şapşirik seni ya. Seni şapşirik seni ya. Gördüm, gördüm, gördüm.
Ama ben küçüğüm olduğu için niye beni görüyorsun?
Gördüm. Ben görürüm. Bebeğimsin sen benim.
Melis o zaman.